Sivas'ın Gürün ilçesinde kayısıların toplanma zamanı geldi. İlçeye bağlı Tepecik köyünde gerçekleşen hasada Vali Yılmaz Şimşek de katıldı.
yüzde yirminin üzerinde rekoltede bir artış var. Bildiğiniz üzere Gürün ilçemiz meyvecilik açısından mikroklima özelliği gösterdiği için son derece elverişli bir bölge. Özellikle Tepecik bölgesi kayısı üretimi açısından son derece elverişli ve her geçen gün buradaki kayısı üretimi artıyor.
İlçe genelinde üç yüz bin kayısı ağacında üretim yapılıyor.
Her yıl üreticilerimize fide dağıtıyoruz. İnşallah bu çabalarımızla buradaki kayısı fidesi sayısı daha da artacak. Bölgede yaklaşık on beş bin ton bir üretim söz konusu ve yaklaşık da üç yüz bin üzerinde bir kayısı fidanı var.
Sivas'ın Gürün ilçesi Türkiye kayısı üretiminde onuncu sırada yer alıyor.